Sizlerden gelen yorumlar bizler için çok değerli arkadaşlar. Sadece paragraf çözerek T Y T'ye hazırlanır mı şeklinde bir öğrencimiz, Uğur K S P değerli bir öğrencimiz bir soru yöneltmiş. T Y T Türkçe için sadece paragrafa çalışsam olur mu? Muhtemelen on birinci sınıfta şimdiden matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya gibi derslere odaklanmak, T Y T Türkçe için şimdilik sadece paragraf çözsem diyor. Son derece mantıklı, doğru bir karar ve sadece paragraf çözdüğünde Türkçe'ye değil diğer branşlarda çok büyük katkı sağlayacağını buradan söylemek istiyoruz. Bununla alakalı sizlere kısa bir video hazırladık arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen birden iki bin yirmi bire kadar baktığımızda ÖSYM bir Ö S S tarzı sınavlar yapıyor. Yani günümüzdeki T Y T tarzı. Bir de A Y T tarzı bilgiye dayalı sınavlar yapıyor. Hem A Y T bilgiye dayalı sınavlarda hem de yoruma dayalı T Y T tarzı sınavlarda şuna dikkat edelim. Sorular, metinler hep bir yorumlama, bir cümleyi anlama yeteneği gerektiriyor. Şimdi sözel bölümde Türkçe ve sosyal bilimler, sayısal bölümde matematik ve fen bilimleri var. Ama şu bir kesin ki sizler sınava Türkçe ile başlıyorsunuz ve Türkçe'de iyi bir başlangıç yapmak, süre yönetiminde sıkıntı yaşamamak size diğer branşlarda çok ciddi katkı sağlıyor. Hatta üniversite sınavına giren birçok öğrenci sınavdan çıktıktan sonra mesela iki bin yirmi birde, iki bin yirmide hatta çok çok eski yıllarda bile öğrencinin söylediği şey şuydu. Hocam biz sınavdan çıktık, hatta şurayı da göstermek istiyorum. Sınavdan çıktık, Türkçe'de süre yetiştiremedik, matematikte de sorular zordu diyorlar. Yani Türkçe'de süre yetiştiremedim. Türkçe'de kırk soruya bir saat vermişim. Bir baktım saatte Türkçe yetişmemişti cümlesini sizler de mutlaka mezun öğrencilerden ya da sınava girmiş abilerinizden, mutlaka ablalarınızdan duymuşsunuzdur. Sonuç olarak Türkçe gerçekten süre yönetimi açısından tüm sınavı etkileyen bir branş. Yani Türkçeden kastımız da paragraf esasında. Yani öğrenciler şunu konuşmuyor. Ya sıfat sorusunu yetiştiremedim, noktalama işaretleri sorusunu yetiştiremedim değil. Paragraf sorularını yetiştiremedim diyorlar. O yüzden bizler öğrencilere bol bol paragraf çözün diyoruz. Hatta Türkçe eşittir paragraf diyoruz. Dolayısıyla sınava başlangıçta motivasyonunuzu artırmak, diğer soruları daha iyi okuyabilmek ve aynı zamanda süre yönetiminizi sağlayıp diğer branşlara da fazlasıyla süre ayırabilmek için bol bol paragraf çözmeniz gerekiyor. Şimdi iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi istatistiklerini sizler için çıkardık. Paragraf sorusu gördüğünüz gibi soruların çoğunluğunu oluşturuyor. Yani kırk sorunun yirmi beşi, yirmi altısı paragraf. Hatta sözcükte anlam ve cümlede anlamları da bunun içine dahil edebiliriz. Çünkü artık sınavlarda şöyle bir soru gelmiyor. Hangisinde ışık sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Böyle kısa bir soru gelmiyor. Sanki bir paragraf gibi, sanki bir metin varmış gibi cümlede anlam, sözcükte anlam sorularını soruyorlar. Dolayısıyla dikkatli bir şekilde baktığımızda kırk sorunun otuz üçü paragraf sorusu geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden paragraf sorusu çözmek çok çok mantıklı. Paragraf sorusu önemli çünkü odaklanma yeteneğimizi sağlıyor. Sadece Türkçe derse değil, tarih, coğrafya, felsefe, din, matematik, fizik, kimya, biyoloji sorularını da daha iyi anlamamızı sağlıyor. Süre yönetiminden bahsetmiştik. İyi bir sürede bitirdiğimizde diğer branşlara da olumlu katkı sağlayacak. Ve yorumlama yeteneği de önemli. Matematikte bile artık hikayeli sorular soruluyor. Yani kısa soru yok. Bir şeyi yorumlamanız isteniyor arkadaşlar. Dolayısıyla Türkçe eşittir paragraf diyoruz ve Türkçe eşittir esasında tüm sınav diyoruz. Çünkü sınava buradan başlıyorsunuz. Hani nasıl başlarsan öyle gider derler ya. Türkçe'ye iyi başladığınızda, paragrafları iyi çözdüğünüzde tüm sınav iyi gitmiş oluyor.
Peki Türkçe'de ne yapabiliriz hocam? Türkçe'de yani paragraf sorularında başarılı olmak için bazı anahtar kelimeler var. Bunlara hakim olmanız gerekiyor. Yani bunu sözlüğe bakarak değil de o soruları çözdükçe öğreniyorsunuz. Klasiğin bazen olumlu bazen olumsuz anlam taşıdığını, özgünün farklı, özünün az sözle çok şey anlatmak olduğunu, özentilinin rezil, taklitçi olduğunu, özenlinin ise titiz e, olduğunu, iyi bir şey olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ya da yadsımak inkar etmekmiş, evrensel tüm insanlığa seslenenmiş, düşsel ve ağdalı farklı şeylermiş. Bunları net bir şekilde soru çözdükçe öğreniyorsunuz. Ve en ama en önemlisi arkadaşlar, şunu da söylemek istiyoruz. Sizler soru çözerken mutlaka sınavın da üstüne çıkmanız gerekiyor. Yani sınavda çıkabilecek sorulardan da uzun sorular, sorulardan da seçici sorular çözmeniz lazım ki sınava girdiğinizde oh be rahat rahat yaptım diyebilirsiniz. Bizler e, az önce arkadaşımızın sorusuna, yani Uğur K S P'nin sorusuna tabii ki evet diyoruz arkadaşlar. Şimdiden paragraf sorusu çözerek çalışmak ciddi bir fayda sağlayacaktır. Bununla alakalı zaten sizlere her zaman tavsiye ettiğimiz paragrafik ve süre yönetimini sağlayan ParagrafİKS ve artık bu ikisini de bitirdikten sonra ben üst düzey sorular istiyorum diyen öğrenciler için Paradoks paragraf kitaplarımızı öneriyoruz. Bunlar Türkiye'de zaten derece yapmış, çok iyi üniversitelere girmiş, birçok öğrenci tarafından çözülmüş, tavsiye edilen kitaplar. Yani ben burada reklamını yapmama gerek yok. Birçok e, başarılı olmuş, iyi bir üniversite kazanmış arkadaşlarınızdan, abilerinizden de duyarsınız. Buradaki soruların en önemli özelliği arkadaşlar, sınavda soru böyle çıkıyor ama sınav anında soruyu böyle hissediyorsunuz diye bizler soruları biraz daha seçici sorduk. Hatta paragrafiste de her bir soru tek bir sütunu kapsayacak şekilde yapmaya çalıştık. Yani sınavda soru böyleydi diyorsun. Gazeteden baktığında sınavda ertesi gün veyahut da işte internetten baktığında ÖSYM'nin sitesine girdiğinde. Ama sınav anında soru sana böyle geliyor. İşte bunu da paradoks paragraf ya da paragrafiksteki bu seçici sorularla halledeceksiniz arkadaşlar. Ee, şimdiden sizlere üniversite sınavı yolculuğunuza, kariyer yolculuğunuza, hayat yolculuğunuza, başarı yolculuğunuzda kolay gelsin diyorum. Eminim ki şu anda bu soruyu soran ve bu sorunun cevabını merak eden öğrenciler gelecekte bu ülkenin çok başarılı bilim insanları, müzisyenleri, sanatçıları, doktorları, hakimleri olacak. Şimdiden çalışmalarınızda başarılar arkadaşlar.